Ya yazıklar olsun ya. Ulan Nisan ayı bitti. Şurada zaten Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'ün sonunda burası soğuyor kardeşim ya. dört ay beş ay için mi biz buradayız ya? Hadi bakalım buradan uzaklaşalım. New York City'deyiz ama burası da soğuk. Hala montu çıkaramadım. Ufaktan böyle bir esinti var. O yüzden New York City'den de gelin arkadaşlar gidelim. Neredeyiz? South Carolina'dayız ama yeterince sıcak değil. Hala üstümüzde bu olduğuna göre ufaktan bir esinti de var. İlerleyelim. Dostlar geçen Twitter'da şurada görmüş olduğunuz tweet gündem oldu. Neymiş? Ümraniye'deki evin fiyatıyla Miami'deki evin fiyatı aynıymış. Bu doğru mu? Değil mi? Türkler neden sürekli Miami'ye geliyor? Danla Bilic geliyor biliyorsun, Reynmen geliyor. Neden buradan ünlüler ev alıyor? Burada Miami'de yanılmıyorsam Acun'u zaten biliyorsunuzdur. Sibel Can'ın, İbrahim Tatlıses'in, ondan sonra Demet Akalın'ın evleri var. Hatta bir zamanlar ünlü olan, şu an ne yapıyor bilmiyorum, Arto'nun bile Miami'den evinin olduğu söyleniyor. Dostlarım Miami'nin ev piyasası zamanında bundan dört beş sene önce bile çok ucuzdu. Şu an tabii Covid geldi, para bastılar, enflasyon falan filan, ev fiyatları arttı ama ben iki bin yediyi, iki bin sekizi, iki bin dokuzu düşünemiyorum abi. Düşünemiyorum ya. Niye düşünemiyorum biliyor musunuz? Çünkü dolarla T L eşit. Yani bire bir nokta iki, bire bir nokta üç ve Türkiye'de T L kazanan sanatçılar konserlerden, albümlerden, internetten para kazanan sanatçılar, atıyorum Ata Demirer bölüm başı e, altmış bin T L mi ne oluyormuş o zaman Y T L tabii. altmış bin Y T L aldığı söyleniyor Avrupa yakasından. Ama dostlarım o zamanki altmış bin Y T L eşittir altmış bin dolar ya da elli bin dolar. Şimdi elli bin dolar dediğim para senin yedi yüz elli bin T L yapıyor. yedi yüz elli bin T L'yi bölüm başı kim alabilir? En yüksek Kenan İmirzalıoğlu'yla Kıvanç Tatlıtuğ galiba. Onlar da üç yüz dört yüz bin T L alıyor diye biliyorum bölüm başı. Yani o zaman Ata Demirer elli bin dolara, yani bölüm başı aldığı her bir parayla Miami'den bir ev alabilirmiş. elli bin dolara. O zaman Türkiye'de ünlüler, yarı ünlüler, ufaktan böyle ünlü olanlar falan Miami'den evleri dizmişler. Türklerin Miami'den ev alma hikayesi buradan başlıyor. Yani Los Angeles'ta, Hollywood'da falan filan böyle ev almıyorlar. Neden Miami'de alıyorlar? Miami'nin ucuz olması artı zamanla dolar ve T L eşitken kazandıkları paraları akıllılık edip e, Türkiye'ye yatırmak yerine Amerika'ya yatırmaları. Şimdi şu kepse, şu tweet'e tekrar gelecek olursak.
Bu doğru mu? Dostlar bu doğru. Yani Ümraniye kısmını ben bilmiyorum. Ümraniye kısmı doğru olmayabilir. Yani Ümraniye'de şu anda altı milyon T L'ye iki artı bir ev anca alabiliyorsunuz diyor tweet. Ben muhtemelen yani Ümraniye bize çok yakın, yirmi dakika falan. Ümraniye'de iki milyon T L'ye falan iki artı bir ev vardır diye düşünüyorum. bir buçuk iki milyon T L yani yanılıyorsam yorumlarda düzeltin. Ama dört yüz bin dolarlık Miami kısmı doğru. Daha önce de söylemiştim. dört yüz bin dolara Miami'de aldığınız evi dostlarım, abartmıyorum belki dört bin dolara kiraya, hadi dört bine verme üç bin dolara kiraya verirsin. Tertemiz. yüzde bire yakın bir geri dönüş oranı var aylık. Ama altı milyon T L'ye eğer ki aldığın Ümraniye'deki evi altı milyon T L'ye alıyorsan altmış bin liraya kiraya verebilir misin? yüzde bire yakın elli bin liraya kiraya veremezsin. E, alacağın kira senin belli. on beş bin, on sekiz bin, yirmi bin T L civarı. Armudu taneyle satıyorlar. Amerika bitmiş bitmiş. Şaka şaka. Gücü videolarını biliyorsunuz bıraktım dostlarım ama marketteyiz şu anda. Ufaktan bir alışveriş yapıyoruz. Ee, Miami'deki evimize. Şu şöyle şöyle göstereyim. Aha, gösteriyorum galiba. Bunun ne kadar tuttuğunu videonun sonunda paylaşırım. Ne aldık? Bir şeyler aldık. Ünlülerin zamanında dolar bazında çok para kazanması dedik. Miami'de zamanında yine evlerin çok ucuz olması dedik. E şu an Türkiye'de zaten aşırı derecede uçmuş ev fiyatlarına göre hala daha on beş dolar kuru olmasına rağmen Miami'nin ucuz olması dedik. Bir de dostlarım benim fark ettiğim, bu benim görüşüm. Miami şu an haritayı görüyorsunuz. Miami öyle bir yerde ki yani gelişmek zorunda. Çünkü büyüyemiyor. Yani e, nasıl desem size, hani böyle bir şehir vardır dışarı doğru böyle gelişir mesela, tamam, biz atıyorum Kandıra'ya gitmiştik. Kandıra'dan bir tane arsa almıştık Cebeci'den. Adam demişti ki Cebeci atıyorum doğu dedi mesela, doğuya doğru büyüyen bir kasaba demişti. Bu şekilde yavaş yavaş büyüyor. Ama Miami'de büyüyecek bir yer yok. Yani Miami'nin haritayı görüyorsunuz, bir tarafı komple okyanus, diğer tarafı komple orman. Yani oradaki yerin değerlenmeme ihtimali yok. Hani mortgage krizi falan filan çıkmadığı sürece. E şimdi dostlarım durum böyleyken Demet Akalın mesela almış yedi yüz elli bin dolara. Şimdi yedi yüz elli bin dolara Türkiye'de tamam belki on milyon on beş milyon T L'ye çok güzel bir yer alabilirsin. Ama on milyon on beş milyon T L'ye aldığın yer T L bazına değerlenecek. Bu yedi yüz elli bin dolara alıyor. Belki yarın bu bir milyon dolar olacak. iki yüz elli bin dolar bu kadın kar etmiş olacak. Apocuğum neden Miami? Apocuğum neden Miami?
Düşünmedim.
Apocuğum neden Miami?
Sıcak kardeşim. O yüzden. Çok sıcak.
İnsanın kemikleri ısınıyor. Ya kardeşim bu kadar da yapılmaz. Şu benim ekmek, en sevdiğim ekmek diye galiba altı dolar ya. altı dolar. Aha şuradaki yedi dolarmış lan. Aha şu ekmek yedi yirmi dokuz bak. Biraz da size şöyle dışarıyı göstereyim. Öyle konuşayım. Hep kendimi çekiyorum. Diyorsunuz ki abi kendini çekmiyor. Aa orange juice. Aa, oğlum bu ne kadar pahalı lan burada. Bu Boston'da dört dolar lan şu. sekiz kırk dokuz oha. Lezzeti yapmaz lan bize. Boston'da daha ucuz kanka bu. Sen de bir şey diyeyim mi? Sen pahalı market seçmişsin. Aa dondurma bak, dondurma gel gel gel. Dondurmaya gel. Dondurmaya gel. Arkadaşlar alkol zaten bildiğiniz gibi hala çok ucuz. Bakın altılı Blue Moon on iki dolar yani bir tanesi iki dolara falan geliyor. Blue Moon da güzel bir biradır yani. Boş bir bira değil. Bud Light gibi değildir.
Şaraplar klasik on bir dolar, on üç dolar falan. Burası taşaklı bir market abi ya. Belli yani. Markete baksana. Şu hareketlerden belli marketin pahalı olacağı yani. Bizi boşu boşuna harcattı ya. yüz dolar fazla tutacak şimdi. Ya size bir şey soracağım. Kefir Türkçe bir kelime değil mi? Yani hani ayran gibi. Kefir. Bak mesela burada yabancı bir markanın kimin olduğu belli değil. Adam kefir satıyor. dört kırk dokuza. Ben kefiri Türkçe biliyordum. Bu arada yabancı marka demişken tabii ki yoğurt kısmına geldiğimizde arkadaşlar sahibi biliyorsunuz Türk Chobani. Hamdi Ulukaya. Hamdi miydi? Hakkı mıydı? Dostlarım, Miami ile ilgili bir başka detay da şu. Miami ya da Florida diyeyim, Amerika'nın gelmiş geçmiş en relax eyaleti. Yani adamların sülalesi rahat. Zaten televizyonda falan hep haberler çıkıyor. İşte Florida man uh, attacked alligator, işte Florida'daki adam şeye saldırdı. Timsaha saldırdı. Floridalı adam arabasını bilmem şuraya soktu, polisler geldi. Florida biraz böyle rahat bir eyalet. Suç oranları tabii ki Miami'de yüksek. Onun dışında fraud çok yüksek. Yani burada dolandırıcılık, sahtekarlık çok yüksek. Ee, Kübalı oranı çok yüksek. Bir yerlere girdiğinizde herkes İspanyolca konuşuyor. İngilizceden önce bir yere giriyorsunuz, hola diyor adam, hello demiyor. Ya da diyorsunuz ¿qué tal, cómo estás diyor. Sana hiç hello, how are you falan muhabbeti yok. Miami'nin relax oluşundan dolayı da insanlar buraya geliyor. Türkler bu yüzden geliyor diyemem ama New York'tan, Boston'dan, Philadelphia'dan falan buraya taşınanlar var. Onların sebeplerinden biri de Miami'nin relax olması. Yani inanabiliyor musunuz? Burada araba muayenesi yok. Yani Massachusetts'te, Boston'da her sene arabanı muayeneye götürmen, arabanın mekaniğine şunda buna baktırman lazım ki mantıklı olan da odur. Yani araban eğer ki yürüyemeyecek durumdaysa hükümet bunu kontrol eder ve seni yola çıkartmaz. Sen yürüyemeyecek durumda olan mekaniği falan filan, motoru sıkıntılı olan bir arabayla eğer ki yola çıkarsan başka kendini geçtim, başka birini öldürebilirsin. Mantıklı. Florida'da araba muayenesi yok. Yok abi yok. Ak git yani, arabayı al. doksan, yani eski araba burada çok yok ama doksan sekiz numara bir araba aldım. Motoru bozuk, şunu bozuk. Umurunda değil. Muayene yok. Akıyorsun gidiyorsun. Ne tutacak size? Bizi vegan marketine getirdi. O yüzden her şey çok pahalı. dört dolar, beş dolar olan şeyleri yedi sekiz dolar burada çakıyorlar. Güya vegan vegan market ayaklarına. Bakalım burası ne tutacak? Yorumları alalım. Ben iki yüz, iki yüz otuz diyorum. Sen ne diyorsun?
En az üç yüz.
üç yüz tutmaz. Şöyle göstereyim dostlarım. Ekmek, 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 tereyağı, böyle bir çikolata, şöyle bir orman meyvesi, makarna, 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 yumurta, yumurta, domates, ondan sonra cıma. Şu neyse bunu niye aldı bilmiyorum. Portakal suyu, Alfredo, nar suyu mu? Alfredo sos, süt, tavuk. Bunun altına yine tavuk, et, et, et. üç tane et var burada. Dondurma, bu ne? Üzüm. Ondan sonra bu ne? Erik, domates, Blueberry. Hey, how's it going? Şu neydi? Havuç. Bu ne? Adını bilmediğim meyveyi almışsın ya. Mango mu? Aa, muz muz, avokado, kıvırcık soğan. Şu ne lan? Portakal, kabak, iki tane salatalık, üç tane de patates. Ha, orada bir de şey var. Onun ismi neydi? İki tane de su var. Evet. Kaç para tutacak bakalım. Böyle doldurduk görmüş olduğunuz gibi. Şurada da kramponlarımız var maç yaparsak diye. yüz seksen sekiz dolar tuttu. TikTok'ta paylaştım zaten. Gidip TikTok'tan da bakabilirsiniz. yüz seksen sekiz yani ben biraz daha fazla bekliyordum açıkçası. Dostlarım işte Türklerin ve genel olarak Amerikalıların da, kuzeyde yaşayan Amerikalıların Florida'ya göç etmesinin, Miami'ye gelmesinin başlıca sebepleri bunlar. Videonun sonuna geldik. Ben size Miami'den bahsederken bir yandan da bir alışveriş görmüş oldunuz. İnsanlar neden Miami'ye geliyor onu görmüş oldunuz. Ben neden Miami'deyim onu inşallah yakın zamanda göreceksiniz. Bir videolar gelsin mi? Yani günlük vlog tarzında böyle markete gittiğimde ben yine başka bir konu anlatırım ama orada markette çekerim. Miami'ye gittiğimde Miami'yi çekerim. South Beach'te South Beach çekerim. South Beach'te neler dönüyor? Yani South Beach'te şöyle kamerayı koysam sadece o bile izlenir, öyle söyleyeyim size. Manyak bir yer ya. Manyak bir yer. Çekeyim mi? Yoksa evden mevden böyle normal düz konuşma videolar mı gelsin? Yorumlara yazın, ona göre videoları çekeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Miami'de de olsak, Kahramanmaraş'ta da olsak mücadeleye devam.